كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Namaz meselesi çok önemli. Sohbet meselesi çok önemli. Şu dert meselesi çok önemli. Allah rızası için ikaz ediyoruz. Namazlara sarılmak lazım. Estaizu billah, bismillah. Ya eyyühellezine amenu ista'inu bis sabri ves salâ innallaha ma'as sabirin. Allah Celle Celaluhu diyor ki eğer bir derdin varsa, eğer bir sıkıntın varsa, eğer bir problemin varsa ne isteyeceksin? Namazı Allah'tan sabırla yardım isteyeceksin. Namaz nasıl olacak? Namaz namaz olacak. Bizim namazlar gibi değil. Kimse kusura bakmasın. Namazda kaşımız, gözümüz, elimiz, ayağımız, her yerimiz ayrı oynuyor. Evet. Maalesef bunu çok konuştuk. Fazla da konuşmak istemiyorum ama şu namazlara dikkat edelim. İnsü cinler sevk olurlar ol sırattan karşıya. Yedi yerde sual vardır benzemez bu çarşıya. İlk sual iman, ikincisi namaz. Aklı olan bu cihanda bir vakit kaza komaz. Ne mutlu namazı böyle bilip kılanlara, ne yazık Mevlasını bilmeyen insanlara. İnsü cinler sevk olurlar ol sırattan karşıya. Hem cinler hem insanlar Allah'a kulluk ile yükümlüdür. Az önce okuduk. Estaizu billah, bismillah. Ve ma halaktul cinne vel inse. Hem cinler hem insanlar. Dünyada bizden önce cinler hüküm sürüyordu. Onlar kargaşa, iç savaş çıkarınca Allah Celle Celaluhu onların hükmünü kaldırdı. Ne oldu? Sıra insanlara geldi. Hazreti Adem dünyaya gönderildi. Cinler biz nasıl bu dünyada amel ediyorsak onlar da amel ediyor. Evet. Cinleri bu dünyada görebiliyor muyuz? Göremiyoruz. Ha, görenler var mı? Var. İnkar eden Stalin gibi kafir olur. Ama Mustafa İslamoğlu ne diyor? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam biliyorsunuz cin mescidinde cinlere Kur'an okudu. Ayet var. Diyor ki onlar cin değil diyor. Turist diyor. Turist. Turistmiş onlar. Oradan geçiyorlarmış. Tabi Sultanahmet'te geziyorlar sanki. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam orada Kur'an okuyor. Kapıda turistler varmış. Turistler içeri giriyormuş. Bakalım tövbe haşa. Ne okunuyor burada? Oturmuşlar turistler. Kur'an dinlemişler. Yani cin eşittir turistmiş. Ve bu adamın peşine giden maalesef akıl noksanı, akıl fukarası insanlar var.
Biz bu cinleri, cinleri bu dünyada biz göremiyoruz. Onlar bizi görüyor. Şu anda belki de burada binlerce cin var. Göremiyoruz. He, mahşerde de tam tersi olacak. Biz cinleri göreceğiz. Cinler bizi görmeyecek mahşerde. Milyarlarca, yüz milyarlarca cin olacak. Onlar da hükümlüdür. Onlar da sırattan geçecek. Onlar da mizandan, onlar da hesaptan, hepsi hesaptan geçecek. İnsü cinler sevk olurlar ol sırattan karşıya. Yedi yerde sual vardır, benzemez bu çarşıya. Sırat köprüsünde yedi tane durak var. Yedi. Birincisi iman, ikincisi namaz. İkincisi namaz. İmandan geçersen tamam, geldi namaza. Namazdan nasıl? Yalap şalap, hoppala paşam, malkara keşan. Kimse kusura bakmasın. Ya bir gün vallahi az kaldı videoyu çekeceğim. Namazı bırakacağım, videoyu çekeceğim. Çünkü hani millet beni makara yapıyor falan zannediyor, biliyor musun? Utanıyorum ya. Vallahi bak Allah'ın adını verdim. Vallahi utanıyorum ya. Ya namazda haya ediyorum. Kafamı kaldıramıyorum. Yani kal, normal kalkmaz anlayın yani. Kalkmaz, kafa kalkmaz. Önde duracak. Adam Allah ya Rabbi ya. Herkese bakıyor. Herkese imam yapıyor. İmam. Kaç defa gördüm imam ya. Lan utanmasa kapıda çetele tutacak imam. Cemaat sayıyor namazda ama. Namaz ha. Namazın içinde. Her gelene, her geçene bakar mı bir adam namazda ya? Tek tek. Sallanıyor, sallanıyor. Ya biraz da zorlasa batacak adam. Arkadaşım Titanic misin? Nesin sen? Nesin ya? Eller bağlamaz. Ya adam bak şunu diyorum abi, bunu yapacağım. Böyle bekliyor. Abi sipariş bekleyen garson gibi bu ne ya? Böyle bir şey var mı ya? Böyle bekliyorum. Böyle namaz yok. Şu ya bu. Dik duracaksın. Sahabiler öyle bir ayakta duruyordu ki yere çakılmış kazık gibi diyorlardı ona. Kazık kazık. Yere çakılmış kazık sallanmıyorlardı. Dimdik. Bizde nasıl? Daha elleri bağlarken başlıyor fırtına, tufan. Ne oluyorsa ben çözemiyorum yani. Bağırarak niyet edenler, Sübhaneke'yi dışından okuyanlar, Fatiha'nın yarısından başlayanlar, İhlas okuyana kadar ben hatim indirenler. Ama maalesef çok komik durumlar. Ama işte bir kimse namazına dikkat etmezse mahşerde o namaz onun suratına böyle aynen bu şekilde namazı böyle paçavra gibi dürülecek, onun suratına fırlatılacak. Aynen böyle. Hadi bakalım. Bozuk namazlı arkadaş. Namazı hızlı hızlı yalap şalap ne okuduğunu bilmeyen arkadaş, hiç kusura bakmayacaksın. Namaz ilk sual iman, ikincisi namaz. Aklı olan bu cihanda bir vakit kaza komaz. Kaç rekat, kaç vakit kılıyorsun? Artık seviye buralara düştü ha. Artık adama diyorum ki namaz kılıyor musun? Kılıyorum. Kaç vakit kılıyorsun diyorum artık. Ya. Evet.
Belki sizin etrafınızda böyle adamlar yoktur. Sizin takvalı adamlar vardır da bizde maalesef böyle sıkıntılı arkadaşlar var. Kaç vakit kılıyorsun diyorum. Söyleyemiyor. Niye söyleyemiyor? Çünkü ya sabah yok, ya yatsı yok, ya da arada ne kılarsa, ne tutturursa. Adam beş vakit ya sorsan namaz kılsın. Elhamdülillah. Tabii namaz kılıyoruz kardeşim ya. Bu soru sorulur mu ya? Allah Allah. Dövecek ha. Biraz daha sonra dövecek. Kaç vakit? Öğleni kıldım. Tamam. Gerisi? Ya ikindi de kılarız kardeşim. Hareketler böyle. Akşam hepsini evde kılarım diyen adam var. Ya diyor kardeşim çalışmak ibadet. Adam bunu dedi biliyor musun? Diyor ki çalışmak ibadet. Ben diyor akşam hepsini toptan kılıyorum. Görüyor musun? Kazaya bırakma. Aklı olan bu cihanda bir vakit kaza komaz. Aklın varsa bir vakit dahi kazaya koymazsın. Eşittir seksen sene cehennem. Kıymetli kardeşler, Allah rızası için ikaz ediyoruz. Lütfen ama lütfen kendimize gelelim. Namazlarımızı toparlayalım. Aklı olan bu cihanda bir vakit kaza komaz. Ne mutlu namazı böyle bilip kılanlara, ne yazık Mevlasını bilmeyen insanlara. Ne mutlu namazını hakkı ile, güzel abdest ile, güzel abdest unutmayın. Güzel abdest ile kılanlara, güzel bir şekilde huşu ile kılanlara ne mutlu. Ama gerisini zaten söyledik. Vah yine vah. Acilen tövbe, acilen tövbe. Estaizu billah, bismillah. Ya eyyühellezine amenu. Ne demek? Ey iman edenler, tubu ilallah tövbeten nasuha. Allah'a tövbe edin, günahlardan tövbe edin. Ama nasıl tövbe? Bir günde aynı günah on kere düşülmez. Mübarek adam. Adam bunu yapıyor. Bir günde aynı günaha on kere düşülmez. Yapan kardeşler var. Duyuyoruz, görüyoruz maalesef. Allah rızası için sağlam bir tövbe. Ya Rabbi beni affet. Ben bir halt ettim. Ya Rabbi benim günahım çok. Sen beni affet. Ya hepimiz cennet istiyoruz ama cennetin hiçbir ameli yok. Mekanın cennet olsun istiyorsan takıldığın mekanlara dikkat et mübarek. Halı sahadan, yani en hafiflerini söylüyorum bak, ötesini zaten saymıyorum ha. Ötesini zaten saymıyorum. Halı saha, bilardo, bilmem ne, en hafifleri. Mekanlara takılıyorsun. Ondan sonra Allah'ım beni affet. Allah'ım beni cennete kabul et. Ya mübarek sen camiye gelmezsin, sohbete gelmezsin, medreseye uğramazsın. Biri çağırırsa zorla gelsin, dayak zoruyla gelecek adam. Ama maşallah bizden önce cennet istiyor. Ya Allah Celle Celaluhu tamam cenneti yarattı. Cennet çok kolay. Cennet kolaydır. Ama o kadar da kolay değildir. Öyle bedava cennet yok. E iyi, iş yerine git. Böyle akşama kadar otur. He.
Ay sonu patron maaşı versene. Ne yaparlar adamı? Adamı sedyeyle yollarlar eve. Evet, kimse kusura bakmasın. Adamı eve sedyeyle yollarlar. Sen dalga mı geçiyorsun derler. Sen bir ay gel yat, ay sonunda maaş ver. Peki sen namaz yok, abdest yok, gusül yok, zikir yok, ibadet yok, amel yok, sohbet sıfır. He, ya Rabbi cennet al benim. Kimse kusura bakmasın. Cennet bedava ama kolay değil. Namaz bedava, oruç bedava, zikir bedava. Allah demek bedava. Celle Celaluhu. Kimse senden para istiyor mu? İstemiyor. Ya bir Allah diyeceksin ya. Ama onu da demiyoruz. Kıymetli kardeşlerim, kıymetli büyüklerim, Allah rızası için ikaz ediyoruz.